Merhaba. Toplu aidat tahsilatı. Finansal işlemlerin içinde bulunan gelir seçeneğinin altında toplu aidat tahsilatı seçeneği ile tanımlanan bloklardan topluca aidat tahsilat işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Açılan sayfada kişileri ve meskenlerini görebilirsiniz. Dijiyon sisteminin sizlere sağladığı bir kolaylık olan hızlı işlemler seçeneğini listenin üst kısmında görebilirsiniz. Hızlı işlemler sayesinde tüm bloklara veya bloklardaki malik ve sakinlere kolaylıkla kasa, ödeme kanalı, tarih ve miktarı belirleyebilirsiniz. Üst kısımda yer alan kırmızı renkli tahsilat seçenekleri ile tahsilat önceliğini belirleyebilirsiniz. Alt kısmında borç türü önceliği, önceden tanımladığınız borçlar kısmıdır. Bu borçları öncelik sırasına göre sürükle bırak yöntemi ile sıralayabilirsiniz. Bilgileri girme işleminiz bittikten sonra sol üst kısımdaki mavi renkli işlemi başlat kısmı seçeneği ile toplu aidat tahsilatını tamamlayabilirsiniz. Unutmayın, Dijiyon destek ekibi olarak canlı destek üzerinden haftanın 7 günü gece 24.00'a kadar destek vermekteyiz. Haftanın 7 günü yanınızdayız.